TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Murat, bugün Samsung'un Gear S iki serisinden iki akıllı saat elimizde.
Akıllı saat.
Biz tabii hep video boyunca büyük olasılıkla telefon diyeceğiz bunlara.
<laughs> Diyeceğiz abi, ondan kaçış yok.
Artık peşinden özür dileyelim. E, farkı ne şimdi? Bir birisi beyaz, birisi siyah.
Şimdi söyleyeyim. <laughs> Evet.
Onu görebiliyorum da.
Ee, şimdi abi bir de burada olmayan üçüncü var.
Tamam.
Ee, sim kartlı versiyon. Yani telefon işlevi de görüyor.
Telefon gibi.
Bunlar kardeş. Bunların içi aynı. Bunların dışı farklı. Ee, şöyle şimdi bu spor olarak da geçen düz, yani üstünde hiçbir şey yazmıyor. Gear S iki.
Şu kutu değil mi o?
Evet.
Gear S iki.
Şöyle alayım. Bu da klasik modeli. Şimdi bakıldığı zaman hemen anlaşılan ilk farkı kayışlar. Çünkü bununki deri daha böyle hani saat kayışı, alıştığımız klasik saat kayışıyken bununki plastik, biraz daha hani modern diyeceğim ama yoruma açık, ee, bir tasarım farkı var.
Deri. Evet.
Tabii bunların birleşmesi de farklı. Bak bu pinli yapıdayken bu soketli bir yapıda. Bunu buradan çıkartabiliyorsun.
Şimdi nasıl oluyor soket?
Şöyle oluyor. Şu şekilde çıkartıyorum.
Hmm.
Hatta bir, bir tane de o da küçük, daha ince bilekli insanlar için.
Peki bir, tak bir takım daha kayış var. Daha kısa.
Evet, onu oraya kullanabilirsin.
Ama şimdi bu sistemi ben yani saat meraklısı, saat konusuna mesai harcayan biri değilim ama bu sistemi ilk kez gördüm. Fakat bu sistem şimdi ha bir saatçiye götürsem buraya istediğim kayışı taktırırım.
Bildiğin saat. Halleder. Kayış takabilirsin. Daha bu çok güzel bir kayış.
Gerçi pek ihtiyaç da yok bu çünkü siyah deri benim hoşuma gitti ama hani canım istedi mi istediğim kayışı taktırırım.
Evet, klasikliği biraz da oradan geliyor. Ha, bu durum tabii ki de e, saatlerin görünümünü de değiştirmiş. O biraz daha zarif diyelim, kibar. E, bu biraz daha kalıncana şu et, etlerinden dolayı. E, daha spor.
O biraz daha spor bir yaklaşım. Bu daha e, bana uyacak <laughs> bir tasarım.
Yani şöyle diyelim. Sana hani şöyle bir örnek verirsem hani bilmiyorum ne dersin. Bunu takım elbisene takılacak saat değil. O takım elbisene gidecek bir saat.
Evet.
Hani aksesuar olarak daha uygun.
E, doğru, doğru. Şunu takım elbiseyle takarsan birazcık gülebilirler.
Biraz komik olur. <laughs> Ama
Çünkü şu plastik e, kayış çok keyif vermiyor.
he, tersten düşünelim. Bunu da spora takmazsın. Çünkü bu da sonuçta hani tamam suya muya dayanıklı olabilir ama e, hani pek fazla da temas ettirmek istemezsin.
Peki şimdi ekranlar aynı mı?
Her şeyleri aynı. Pillerine kadar her şeyleri aynı. E, ekranlar da aynı. bir nokta iki inç AMOLED ekran var. İkisinde de.
Bu ekran büyüklüğü aynı diyorsun.
Gorilla Glass üç ile korunuyorlar.
Nasıl açılıyor? Ha, açtım.
E, ikisi de Gorilla Glass üç.
O L E D tabii ki bu ekranlar.
Şimdi AMOLED ekran evet. E, beş yüz on iki megabayt RAM ile geliyor. bir gigahertz dual e, core işlemci var. Çift çekirdekli. Her ikisinde de dört gigabayt depolama alanı var. Ama bunun bir nokta dokuzu kullanıma açık.
Hmm.
Ee, şöyle deyip e, bunun sana sağladığı en temel avantaj, buna telefonun üzerinden M P üçlerini atabilirsin, müziklerini atabilirsin. Direkt bu çalıyor o zaman.
E, sen oradan hani telefonuna bağlantıyı kesebilirsin.
Şimdi bu çalıyor da nasıl dinliyorum?
Evet, şimdi o bir sorun Levent abi. Üzerine
Kulaklık çıkışı diye bir şey görmüyorum.
buna Bluetooth kulaklıkla ancak ses alabilirsin. Yani bundan ses alabilirsin.
Bunun peki kendi içinde hoparlörü de yok mu?
Hiçbir şey yok abi.
E peki bunun, şimdi bu saatlerin, bak ben akıllı telefon acemisi olarak sorular soruyorum sana. Bu saatleri bize ne, nasıl tanıttılar? İşte telefonun bildirimlerini falan size verecek. E, şimdi bunlardan bip sesi bile çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Hoparlörü yok. E peki beni nasıl uyaracak?
İki şekilde Levent abi. Birincisi kolunda sürekli takılı duracak, titreyecek.
Tit- titreyecek.
Bir de tabii ki bildirim sesini telefondan da alabileceğini varsayıyorsun. E, bu bir eksiklik abi. Te-, en çok eleştirilen.
Şimdi ben buna şaşırdım. Gerçi bir yandan şöyle, şimdi bu gerek Samsung'un Gear'ı gerekse onunla eş zamanda çıkan ilk akıllı saatlere baktığımızda e, müthiş kalın, müthiş büyük cihazlardı. Çünkü işte şurasından ses geliyor da şurasından fotoğraf çekiyor falan gibi özellikler eklemişlerdi.
Ya acayip şeyler vardı.
Olmamıştı. Cihaz çok büyüktü. Şimdi o hevesi bıraktılar.
Bıraktılar abi.
Bunlar fotoğraf çekmiyor.
Yok.
Ama işte tamam, belki hani bundan M P üç dinlemek istemiyorum ben ama bir bip sesi gelseydi çok çok iyi olurdu.
Kesinlikle aynı fikirdeyiz.
Uyarı, uyarımlar gelseydi çok çok iyi olurdu.
Not olarak şunu söyleyeyim. E, sim kartlı versiyon telefonla konuşma özelliği sunduğu için üzerinde mikrofon da var, kulaklık da, e, hoparlörü de var.
Ha.
Bunda sadece mikrofon var.
Burada olmayan sürüm o.
O.
İkisinde de mikrofon var mı?
İkisi de mikrofon. Yani sesli komut algılama özelliği var Levent abi. Bu saatlerin en önemli özelliği, daha doğrusu, e, dezavantajlarından bir tanesi. E, üzerlerinde alan yok ya, minnacık yerde klavyeyle uğraşamazsın, sanal klavyeyle.
Evet.
Sesli komut vermek üzere tasarlanmışlar.
Hmm.
Şimdi
Şu, şu dönme işi, şimdi bu saati nasıl yöneteceğimiz konusuna benim kafam takılıyor.
evet.
Üzerinde ikisinde de iki düğme var.
İki düğme görüyorsun.
Birisi belli ki açma kapama falan ana düğme.
Tabii birisi işte menü ana şeye döndürüyor, birisi me-, bir önceki menüye döndürüyor ama esas olarak senin kontrolün şu kadranın dönmesi ve dokunmatik ekran.
Evet, o çok... Şimdi ekran dokunmatik ve bu kadranın dönmesiyle ekranlar arası bir geçiş.
Evet. Hem tabii hem ekranlar arası geçiş var, hem e, menülerin arasında da dolaşabilirsin.
Hmm.
Yani şöyle söyleyeyim, kadranla ya-, parmakla yaptığın şeyin çoğunu kadran yapıyor sana ve ben de genel olarak kullanırken kadranı kullandım.
Şimdi güzelmiş. Bir hafif hani adım adım dönüyor.
Evet.
Öyle güzel bir şey olmuş.
O kesinlikle o hassasiyet, hassasiyette. Evet.
Çünkü her adımda da bir ekran değişiyor mesela.
Aynen.
Gayet e, keskin olmuş, güzel olmuş. E, peki.
Şey fark ettin mi? E, kadranlarının yapısı aynı değil. Klasikte tırtıklı bir yapı var.
Evet.
Bunda daha düz bir yapı. Bu, bunda bir kadran olduğu belli olmuyor.
Evet.
Çevrilebilir.
Doğru. Doğru. Ama var.
Bunda birazcık andırıyor.
<laughs> Dönebiliyor.
Var, evet.
Peki. Aynı şekilde bakıyorum. Kulaklık çıkışı yok. M P üçü bu çalsa da Bluetooth kulaklığa eşleştireceğiz.
Bluetooth kulaklıkla bağlayacaksın. Evet.
Peki, Bunun dışında bunların ne marifeti var?
Şimdi bunlar temel olarak bildirim araçları aslına bakarsan.
Evet.
Sana telefonunla ilgili ki bu, bu listeyi sen seçiyorsun. Bana şunlarla ilgili bil-, e, bildirimleri yolla diyorsun. Yolluyor. Ama bildirime cevap verme olayı kısıtlı.
Hmm.
Yapabilirsin e, ama ekrana o kadar e, bir, e, yani nasıl diyeyim, kullanımı zor bir klavye çıkıyor ki. E, bir de o ekranda çok anlamsız oluyor.
Bir de bu ekranda, hani küçücük bir ekranda.
Bu sesli komut için aslında tasarlanmış cihazlar bunlar. Fakat orada da şöyle bir sorun var. Nuance diye bir firmanın, e, çözümünü kullanıyor ses algılama teknolojisi olarak. Ve bunda Türkçe yok.
Hmm.
E, Türkçe olmadığı için Türkçe komut anlamıyor.
Yurt dışından geldi, İngilizce konuşacağız.
Dolayısıyla İngilizce konuşacaksın.
Misafir.
E, dil, dil önemli bir sorun.
Hmm.
Dikte sisteminde bunun olmaması bence. E, Tizen işletim sistemi var bu arada.
Şimdi e, Türkçe karakterlerle bir sorunu yok gördüğüm kadarıyla.
Yok, çünkü Tizen'de Türkçe var ama dikte sistemi Tizen'in dahilinde olan bir şey değil. Bu farklı bir yerden alınmış.
Anladım.
Hatta şunu da not edeyim. Ee, sana soruyor, diyor ki bak ben diyor senin dikteni an, e, söylediğin şeyleri tutacağım. Üçüncü, başkalarıyla paylaşabilirim.
Veri tabanına ekleyeceğim.
Evet diyor. Buna izin veriyorsun.
O sayede öğrenecek, Türkçe öğrenecek.
Türkçe öğren. Ya, ya da, tamam ama şu an öğrenemiyor tabii.
<laughs> Dil öğrenecek.
Evet.
Peki e, Murat, akla gelen bence ilk sorulardan birisi. Şimdi Samsung telefonun mu olması lazım?
Hayır. Android telefonun olması gerekiyor. Hatta iOS'ta desteklenecek. Ama şu anda ana platformu Android ama Android Wear değil. Tizen. Android Wear farklı. Yani Moto üç yüz altmış incelerken söylediğimiz Android Wear farklı bir işletim sistemi. Tizen farklı bir işletim sistemi.
Şimdi bunların işletim sistemi Tizen de ben kendi telefonumda,
Android'de mis gibi kullanıyorsun. Yani evet.
Android telefonumdan markası ne olursa olsun kullanırım.
Hiçbir sorun yok. Bir Samsung kullanmanın avantajı olur mu dersen şöyle bir avantajı var. Bunun kullandığı servisler Samsung telefonlarının içinde var. Sadece uygulama, evet, çalıştırıyorsun, çalışıyor.
Ek bir şey he,
Herhangi başka bir Android telefonda en az üç tane servis indiriyor önce.
tanıtıyorsun.
Onlar kuruluyor. Daha sonra uygulamayı kuruyorsun, çalıştırıyorsun. Bir kerelik tabii bu.
Evet, ama başka Android telefonlarda da çalışıyor diyorsun.
Çalışıyor. Ha bir, bir şöyle bir kısıtlama getirmiş Samsung.
Güzelmiş.
Niye yapmış bilmiyorum. bir buçuk gigabayt bellek şart koşuyor telefonda.
Telefonda. Herhalde kendi uygulamaları falan onu götürecek.
Herhalde. Ee, onun dışında bir kısıtlaması yok. Ha, bunun tam listesi de Samsung'un sitesinde telefon telefon yayınlanmış. Merak edenler baksın.
Güzel. Peki bu telefonların işte başka ne marifeti var dediğimde mesela bunlarda adım sayma, G P S falan filan bir şeyler var mı?
Şimdi tabii bu, e, tabii hemen ondan bahsedeceğim.
Spor saati yerine geçiyor mu?
iki yüz elli miliamper pili var. Bir defa onu söylemeyi unuttum. E, şimdi spor için çok fazla uygulama var. Bu, ve düzgün de çalışıyorlar. Bunlar ek olarak üzerlerinde Nabız ölçer taşıyorlar Levent abi şurada. Görüyorsun. Test ettim. Gerçekten e, nabzı çok güzel ölçüyor. Fakat e, nabız ölçme sistemi maalesef çok pil yiyen bir şey olduğu için bunlarda hiçbir zaman şey diyemiyorsun. Benim nabzımı yedi yirmi dört ölç.
Sürekli ölç.
Ya bu hayır, bu arada ölçüyor, ölçerek çalışıyor. E, ama çok doğru ölçüyor. Yani sporda kullanabilirsin. E, bayağı da e, bence hani uygulamaları falan da Samsung'un kendi uygulamaları da o konuda iyi. E, telefonunla çalıştığı için sonuçta onun G P S'inden de faydalanıyorsun. E, o ikisini beraber düşündüğünde evet sporda kullanabilirsin. Ama şunu söyleyeyim. Spor için tasarlanmış bileklik, kulaklık, e, ve bunların nabız ölçen versiyonları bundan daha iyi sonuç verecektir. Çünkü onlar sürekli çalışıyorlar.
Evet.
Şöyle bir örnek vereyim. Bir nabız ölçer bugün kulaklık cinsinde dört saatte pilini bitirir. Ee, en fazla o kadar gördük buraya teste gelenlerde. E, bu saatin tabii o kadar e, gücü yok. Dolayısıyla kısıtlı bir imkan sunuyor ama e, hiç olmazsa düz, düzgün sunuyor ve e, kolunda oynamasına rağmen hemen ölçüyorsun. Doğru ölçüyor. Ben onu başka kulaklığımla test ettim.
Peki şimdi spor yaparken terleyeceğim falan.
Hepsine dayanıklı.
Bunların su, toz dayanıklılığı.
Dayanıklı. İkisine de dayanıklı. İstersen hani duşa falan da girebilirsin.
Duşa girer miyim?
Girebilirsin. I P altmış sekiz var.
İyi.
Ee, o konuda e, kullanılabilir. Ama diyor
Zaten bir gördüğüm kadarıyla hani açık bir port falan yok.
yok, hiçbir şey yok.
Hani düğmeleri var.
Ş-, e,
Su, toz geçirmeyecek olması şaşırtmıyor. E peki ben bunu şimdi nasıl şarj ediyorum? Şu standlar var.
bu dock, do-, dikkat ettiysen dokunmatik, e, buraya dokunacak. Dokunduğu anda micro U S B ile bağladık.
Micro U S B.
Sonra bu dock'tan çalışacak. E, güzel yapmışlar. Üstünden kayması falan mümkün değil. E, dikkat ettiysen tak diye zaten.
Bir mıknatıs efekti var zaten.
Evet.
Peki bu burada yine notification falan verecek mi bana bu durumdayken?
Saati gösteriyor. Verecek, verecek ama verecek ama bağıramayacak.
Peki Murat, şimdi bu telefonla bağlantıyı nasıl sağlıyor?
Bluetooth'la sağlıyor. Temel olarak e, iletişimi Bluetooth'la kuruyor.
Tamam.
Ama tabii Bluetooth'un bir menzili var.
Evet.
Onun dışına çıkarsan kopuyor mu? Hayır. E, bu aynı zamanda Wi-Fi özellikli.
Tamam.
Ağına bağlanma özelliği var. Sen aynı ağdaysan iletişim kesilmiyor.
Wi-Fi üzerinden konuşuyorlar.
Wi-Fi üzerinden konuşuyor.
Tamam.
Dahası da var. Hani iyice ayrı düştün. Ağı da yok. E, kurulumda unuttun.
Telefonu, saati evde unuttum.
Unuttun.
Ofise geldim, saati evde unuttum.
Kurulumda diyor ki Samsung hesabı ister misin?
Hı.
Evet der ve hesap açarsan o bir bulut görevi yapıyor Samsung.
Tamam.
Sunucu üzerinden bu sefer iletişim kurmaya devam ediyorlar.
Tamam.
E, dolayısıyla kopmaları biraz zor. E,
Bayağı iki cihaz arasındaki bağlantının çeşitli yönleri var.
evet. E, şey de sonuçta kaybolursam bul seçeneği de hani çalışacağı için böyle bir şey gerekiyor.
Evet.
O da var.
Evet.
Kaybedersen ya da çalınırsa bulabiliyorsun.
Evet. Peki pil ne kadar gidiyor?
iki yüz elli miliamperlik pili var. Eğer istersen bir siyah beyaz modu var. Ee, hani bazı temel özellikleri tutarak her şeyi de kapıyor.
Hı. Evet.
Ama şunu söyleyeyim. Biz Moto üç yüz altmışı test ettiğimiz zaman ben dedim ki bütün günü çıkaramıyorsun. Yarım gün. Hani biraz daha oya kurcaladın mı?
Evet.
Bunda bir buçuk gün.
İyi.
Zorlarsan iki oluyor.
Yani şöyle yatarken şarja koyacaksın. O zaman e, Sorunsuz gidersin geleceğe doğru.
Evet. Gider. Tabii bunda biraz şöyle bir rahatsızlık var. Bu dock'ta çalıştığı için e, buna ben doğrudan şunu takamıyorum. E, yani ev Base'e, evet.
Sen bu base'e takıyorsun.
Ben base'e takıyorum.
Bakayım.
Yani iş yerinde de hani bir tane dock olmasında fayda var. Hani öyle bir şey olursa evle iş arasında unuttun diyelim.
Hmm.
E, bu da bunun dezavantajı işte. Dock'lu sistem iyi hoş ama.
Şimdi ama onu gerektirmesin. Bunu başucuma koyayım evde.
Evet. Unutma sabah şarj etmeyi.
Yatarken çıkartayım saati, şarja koyayım. Sabah da koluma takıp çıkayım.
Evet. E, ideal.
Benim istediğim sistem o olur. Ben gün içinde bir saatin piliyle falan uğraşmak istemem.
Ya. Unutmazsa, unutursan mecbur o, ya şu var.
E, unutursan cezanı çek.
Hayatına bir şarj daha giriyor.
Evet, o belli.
Yani yapacak bir şey yok.
Ya belli. Peki.
Ee, şöyle bakayım hani atladığım bir şey olmasın. Bildirimlere cevap verebildiğini söylemiştim ama kısıtlı bir imkan. Her e, bildirimde zaten altta şey çıkıyor. Telefonumda aç diyor.
Hmm.
Telefonundan hani detayına girmek istiyorsan oradan hallediyorsun.
Tamam.
Ama hani hemen hemen her şeyin WhatsApp dahil işte örnek olarak söyledim. Bir bildirimi destekleniyor. Öyle bir sıkıntı yok.
Ama bu şey değil mi şimdi? E, uygulamada özel bir destek olması gerekmiyor. Sonuçta o bildirimlerin iletimini falan Android ve Samsung'un hani sürücüsü, yazılımı sağlıyor.
Öyle gözüküyor, öyle gözüküyor. Ha bu arada
Yani Android telefonumda bildirim gösteren uygulamanın bildirimi buna da gelecek.
ben hiçbir şey yapmadım ekstradan. Çat diye geldi bildirimler.
Tamam.
Hatta şey oldu. Bir liste çıkıyor. E, benim bütün uygulamalarım orada vardı.
Tamam.
E, şu var. Bunu, bunun bütün bu dediğin ayarları Samsung'un kendi yazılımından yapılıyor. E, yüklediğin yazılımının içinde ayarları. Tabii ki de saatin yüzünü falan da değiştirebiliyorsun.
Ha, onu da sormak lazım. Şimdi bu bir ekran. Buraya analog, dijital, işte ne bileyim resimli, karikatürlü falan her türlü ekran yükleyip kad, şey kadran yükleyebilirsin.
İstediğin. İçinde var. Tabii tabii. İçinde var. Samsung birkaç tane koymuş. E, ama sen daha fazlasını mağazasından indirebilirsin. Bunların bazıları ücretli.
Hmm.
Onu da söyleyeyim. Benim kullandığım ücretsiz mesela.
Tamam.
Çok sevdiğim bir şey yükledim. Ee, bu yanda ondan da bahsedelim. Şimdi bu Android, Android Wear olmadığı için, Tizen de yeni olduğu için mağazası çok geniş geniş değil uygulama anlamında.
Hmm.
Ama şu var abi, mağazada oyun da var. Şimdi oyun yok diye ben bundan şikayet etmem. Bundan nasıl oynayayım? Yani zaten pilini bitireceğim.
Evet.
Ee, hani öyle bir şey yapsam. Ee, uygulama olarak bence e, yani temel olarak saatimde mesela ben hesap makinesi isterdim. Varmış, yükledim. Kullanılıyor da.
İyi.
Takvimi bilmem nesi, yani temel ihtiyaçların hepsi var.
Güzel.
Ama her birisi çıkıp der ki kardeşim e, işte Apple Watch'un mağazası daha çok çeşit sunuyor.
Güzel.
İşte Android Wear daha çok. Tamam, sayısal olarak öyle ama senin gerçekten bir saatte günlük kullanacağın uygulamalar hiç o kadar fazla değil.
E doğru.
Ee,
Doğru. Tizen de önümüze ilk kez bununla gelmiş oldu.
ben çok memnun kaldım. Hiçbir arayüzünde bir donma, takılma yok. Tizen'in Samsung'a sağladığı avantaj şu. Android Wear bir şablon gibi bir şey. Hani öyle hayal et. Onu kendi sistemine uydurman biraz daha zor oluyor.
Doğru.
Samsung burada işte bu kontrol mekanizmalarını, ne bileyim şu kadranı vesaire çok güzel bir şekilde entegre edebilmiş. Kendi malı çünkü.
Ya şimdi oradaki bir Apple durumu oluşmuş.
Evet.
Yazılım da Samsung'da, donanım da Samsung'da olunca e, tam saate göre yazılım, <laughs> yazılıma göre saat oluşmuş.
İkisi birlikte olunca son birkaç notama bakıyorum. İşte ekran parlaklığının otomatik olmasını belki isterdim ama galiba sensör olmayınca öyle oluyor.
Tamam.
Ee, kendin ayarlıyorsun.
Peki ben bir de sen uzun zamandır bunları deniyorsun. Şunu sormak isterim. Şimdi ekranı kapanıyor. Mesela demin elime aldığımda hareketi algılayıp ekranı açtı.
Evet.
Bunu kolumda takmış dolaşırken saate bakmak için bir şeye basacak mıyım?
Gerek yok.
Çünkü ben onu istemem.
Şu hareketi yaptığın zaman hareketi algılayıp hemen açıyor.
Saate bakacak gibi olduğum zaman ekran açılıyor diyorsun.
Evet. Tabii. Hatta şu hareketi yaparsan da <laughs> kapanıyor. Şöyle.
Hmm.
E, açma hareketi önemliydi.
Tamam. Çünkü genelde tasarruf etmek istediği için ekranı kapatmak eğiliminde.
Hep öyle. Öyle. Kesinlikle öyle. Ama bileğin yani hiçbir zaman saate bakmak istediğim zaman ekranı kapalı bulmadım. Hep çalışan bir sistem.
Tamam.
Ee, tabii ki de Samsung'dan güncellemeler geliyor. Yüklüyorsun. Ee, sıkıntı yok. Samsung sürekli ama yani güncelle, bunu güncel tutuyor. Gelişmeler var.
E yeni bir yeni bir ürün. Dolayısıyla bunun güncellemesi sık olacaktır.
Ben biraz da e, kullanıcıların hani e, yaşadığı sorun var mı diye de araştırdım. İki tane çıktı önüme. Android altı ile henüz arası pek barışık değilmiş.
E zaten Android altı Samsung ürünlerine de pek gelmedi.
Ta, evet. Gelmedi. E, gelince çözülür.
Evet, onu hallet. Belki de o yüzden daha gelmedi.
Sen eğer e, sistemini, telefonunu şifreli tutuyorsan, de, e, encrypted oluyor ya bazen, e, yazılım kurulmuyor.
Evet, depolamayı şifrelersen. Hmm.
E, illa diyor açacaksın şeyi, kilidini.
O hoşuna gitmez bazı kullanıcıların.
Evet. Bunu da bu da benim bulabildiğim, ben de bilmiyorum.
Acaba neden öyle bir şey, öyle bir gereklilik var?
Ya kişisel verilerine ulaşamıyor bir şekilde çözemediği için mi artık bilmiyorum.
Evet.
Ee, durum bu Levent abi. Ee,
E peki hediyesi ne kadar?
şimdi dokuz yüz lira spor modeli diyelim, düz modeli.
Tamam.
bin lira da klasik modeli. Şimdi hangi kutusu bile farklı.
Kutusu yuvarlak.
yüz lira için hani ben bu masrafı vermeye e, karar verdim. yüz lira için ben tasarruf edip buna kendim gitmezdim. Çünkü ben şeklinin daha güzel olanını tercih ederim. Biraz aksesuar olsun isterim.
Şimdi saatin tabii öyle bir boyutu var. Saati koluna takıp çıkıyorsun dışarı. Eh, şu klasiğin deri kayışı şundan bir dünya ileride.
Hı? Öyle.
Hani artı şu da var. Şimdi şu saatle, şu kayışla e, düğüne <laughs> gidemezsin. İş yerine işte müdürle toplantı.
Ya gidersin de hoş olmaz.
Yani tabii gidersin de işte uygun kaçmaz.
Evet.
E, hoş olmaz. Şununla hepsini yaparsın. Bununla spor da yaparsın. Ha, belki garip gözükür ama aynı bunun düğünde garip gözükeceği gibi.
Varsın.
Ama bununla Daha daha esneksin.
Evet, ben şeye emin olamadım Levent abi. Bu hani içi bak e, şey ya, parla, parlak diyorum. Açık renk ya.
Tamam.
Hani ter o zaman içinde onu biraz karartabilir mi?
Ya derinin ama şeyi olur. Deri zamanla tabii ki senin terini emecek falan ama biraz çatlayacak falan.
Hı.
Ama böylesi de güzeldir ya. Derinin de birazcık aşınmışı güzeldir.
Yok, deri alınır abi.
Bu şey falan da değil, yapma deri falan da değil. İçinde hatta damgası falan da var gerçek deri diye.
Var var.
Ama benim tercihim klasiktir.
Ee, ama
Hiç öbürünün şansı yok.
kesinlikle seninle aynı.
Bende şansı yok söyleyeyim.
Hele ki e, bak şey deseydik ya bu bundan üç yüz lira daha ucuz. Hani fiyatını pahalı bulan bunu alsın derdik. Onu da ben diyemiyorum şu anda.
Evet.
yüz lira çok az bir fark. Esas soru şu. bin lirayı bu e, cihaza vermeli miyiz?
Vereyim mi?
Benim hani iki üç haftalık deneyimimdeki sonuç hani kolumdan da çıkarttıktan sonra bir daha ya biz eksikliğini hissetmedim.
Eksik.
Ee, hani çok pahalı bir ürün. Bir, bir saate çok para verilir. Çünkü babadan oğula geçer.
Evet.
Aile boyu gidebilir ama bunların böyle bir ömrü olmayacağını da biliyoruz. Teknolojik olarak olmayacak.
Tabii ki. Çünkü çok yeni bir kavram. Deli gibi güncellenecek, deli gibi yeni şeyler e, firmalar oluşturacaklar.
Sana soru. Şu sabit kalsa tasarım olarak ama gelse dese ki kardeşim biz çözdük pil sorununu on beş gün gidiyor dese almayacak mısın? Ya da artık bundan soğumayacak mısın? Bu iki gün gidiyor. Yani en fazla.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
En, en hiçbir şey değişmese pili değişecek.
Tabii ki. Ama bir yandan da şu var işte, kimi adam da diyor ki kardeşim yeni bir şey, ben bunu denemek, herkesten önce sahip olmak, herkesten önce öğrenmek, e, kolumda taşımak istiyorum.
Ha, o ayrı konu. Evet ama
İşte o zaman da tamam, bence ilk saatlerde ya dur onu da yapma derdin.
evet demezsin.
Ama bunlar bu e, kola takılır.
Kesinlikle artık akıllı saatler saate benziyor.
Evet.
Samsung da bence bu işi becermiş.
Evet.
Artık senin alıp almama kararın akıllı saat konseptiyle olan ilişkine bağlı.
Valla ben de deneyeceğim. Benim benim telefonumda yazılımı yok ama hani sırf bunun için başka bir telefonla ben de deneyeceğim.
<laughs> Uymuyor. Android'de denersin.
Çok merak ediyorum. Bana ne katacak? Hayatımı da neleri kolaylaştıracak? Ee, göreceğim.
Abi bildirimden boğuluyoruz bütün gün. Ee, onun telefonu bile bıraksan kolundan rahatsızlık vermeye devam edecek. Bir de işin bu yönünü düşün. Çok se- seçmen lazım. Yani şu uygulama kesinlikle versin diye. Yani her şeyi verirse burada sürekli e, titreyen bir şey olduğunu düşün abi. Rahatsızlık veriyor.
Ya orada Murat artık e, kullanıcıların kullandıkları uygulamalara göre, sosyal ağlara göre e, bazı tercihler yapmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi benim hani sos, tabii ki yıllardır internetin içinde olduğumuz için sosyal ağlarda hesaplarım var. Kullanıcı, bunların takipçisi çok.
Çok.
E bir ilginç, komik falan bir fotoğraf yayınladığında e, beş yüzün üzerinde işte beğeni falan geliyor.
Tabii.
O zaman telefonun ekranı hep aydınlık kalıyor.
Değil mi?
Hiç kapanmıyor.
Hı.
Bir yerden sonra ne yapıyorsun? Tamam, Instagram'ı kaldır, şey istemiyorum, bildirim istemiyorum diyorsun.
Bildirim istemiyorum diyorsun.
İşte bu, ama bunun çaresi yok.
Yok.
İşte hani on tane bilsen her Bir bildirim geldiğinde, fotoğrafına bir beğeni geldiğinde aa kim yapmış falan diye seviniyorsan tamam, açık tut.
Hmm.
Ama hani belli bir takipçi sayısını aştın, belli bir trafiği aştıysan tabii ki bazı işte rejime gideceksin.
Evet.
Onun kaçarı yok.
Kesinlikle.
Arası yok yani.
Böyle. Evet, doğru. Bu, bu, bu saatler belli ki daha gelişmeye devam edecek. Ama en azından hani tip sorunu çözülmüş. Geri kalan büyük ilerleme var.
Tabii büyük ilerleme var. Murat, aslında oradaki kırılma da şu. Üreticiler bir şekilde ekranı kare, dikdörtgen yapmak zorunda olmadıklarını, hatta doğru olanın işte yuvarlak ekran, kadran diyelim sağ olduğunu anladıklarında bir anda akıllı saatler bir nesil ileriye gitti.
Yani öyle. Evet.
Onu da bilmiyorum Motorola'ya mı <clears throat> teşekkür etmek lazım.
Evet, Motorola çok başarılı oldu o konuda.
Ee, çünkü daha önce üreticiler hep bir şekilde bunu kare, dikdörtgen falan uyduralım modundalardı.
Hmm. Saate benzemiyorlardı.
Evet, artık saate benzer ürünler haline geldiler. Sürekli inceleyecekler. Ben hiçbir firmanın geri adım atacağını zannetmem bundan sonra. Daha ağır, daha kalın, daha büyük bir şey yapacağını. Büyüklük anca şöyle, hani büyük ekran isteyene yönelik ama pil ömrü sürekli artacaktır.
Hmm.
Sürekli inceleyecektir. Daha şık hale gelecektir. Benim tahminim böyle saat, geleneksel saat malzemeleri, işte deri ya da metal, benim kolumdakine benzer metal kayışlar falan, bu seçenekler artacaktır.
Hmm. Tabii.
Önümüzdeki yıllarda bu saatleri çok konuşacağız.
Evet Levent abi. Bendeki bilgiler böyle S ikiyi böyle incelemiş olduk.
Evet. Peki. Ne diyelim? Başka bir TeknoSeyir bölümünde tekrar görüşmek üzere.